Merhabalar, ben Şef Abdullah. Bugün mevsimine uygun bir ürünü anlatayım size istedik. Menümüzde de var olan bir yemek dana yanak. Dana yanak kış mevsimlerinde daha çok tüketilir. E, halk arasında aslında çorbayla çok ilgili, e, kelle paça çorbası bilinir ama biz dananın en özel yana kısmındaki etini alıp e, birçok sebzeyle birlikte fırında en az dört buçuk beş saat pişiriyoruz. Bunu pişirdikten sonra e, etini alıp altında kalan sosuyla birlikte tereyağını sosunu bağlıyoruz. Bu hazırladıktan sonra keşkeğimizi hazırlıyoruz. Keşkek yatağında dana etimizi hazırlıyoruz. Finalde sofraya gönderirken üzerine çok az bir tereyağı döküp servis yapıyoruz. Mevcut şu an masamızda görünen dana yanağımız bu. Şöyle az bir karabiber çekelim. Taze çekilmiş karabiber her zaman için iyidir. Çok hafif değirmen tuz ve şöyle keşkeğiyle birlikte, evet, biraz daha keşkeğinden alalım. Bunun tabi keşkekle, keşkekle birlikte ve bir miktar da tereyağını biraz bol tutuyoruz. İnanın ikisinin şu an kokusu müthiş. Bismillah. Tabiri caizse dişe gerek yok. Damakla dağılıyor. Damağınız şenlensin, ziyade olsun, afiyet olsun efendim.